Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız. Bu arada arkadaşlar ben ismimi değiştireceğim. Bu YouTube kanalından sakın çıkmayın. Yani abonelikten çıkmayın. Bu sefer hangi hesabımda oynayacağım? Size göstereceğim şimdi hesaplarımı. Ona göre ona göre şey yorumlara yazınız. Şimdi en büyük hesabım bu. İkincisi bu. Üçüncüsü bu. Dört bu. Beş bu. Altı da bu. Bir tane de şeyli var. Yani Supercell'e bağlı olmayan var. Onu da bağlayacağım. Şimdi bakınız. Bu da en küçük hesaplarımdan birisi. doksan yedi kupa. Ben hiç oynamadığımdan bu böyle kaldı. Ama bunu galiba kardeşime vereceğim bu hesabı. Ama bu yine kardeşim bu, bu telefonda oynayacak. Haberiniz olsun. Adımı da değiştireceğim. Videoya like atıp ve abone olmayı unutmayınız. Şimdi başlayalım oynamaya. Bu hesapta oynayacağız. Diğer bugün ikinci videom bu. O diğer videoma da abone olmayı unutmayınız. Çekmiyor şey. İnternet çekmiyor. Gidemiyorum da. Şimdi yerimi değiştirdim. Aynı yerime gidiyorum. Fişte o yani şeyde oynuyorum. Şarjda. O yüzden hala çekmiyor internet. İnternet sıkıntısı gitti. Yine başladı. Telefonumun markası da Samsung. Samsung J dört.
Hepsi öldüler. Yaktılar bizi. Yani bu hesap, hesap küçük olduğu için yani yenmemiz lazımdı ve yenemedik. Kaybettik. Kuzenlerim de burada. Birisi aşağı indi. Birisi de yanımda şimdi video çekerken bana bakıyor. Yani onun onun annesi telefonu ona vermediği için yani onun kanalı da yani kanal açmak isterse açacağım. Ona da abone olmayı unutmayın. Aç, açtıktan sonra video çekersem ondan birlikte çekeceğim. Kardeş biz öyle baleyler çok gördük. Hava atan baley, baleyleri. Siz de oynuyorsanız F B I ben yeni bir kulüp açacağım. Oraya şey e, katılın. Sadece siz oynayanlar ya da yükleyip oyun, oynamak isteyenler de olursa yine katılsınlar. Yani ben bütün hesaplarımı o kulübüme alacağım. Belki sizi de şey yapabilirim. Yani başkan ya- yardımcısı. Şimdi canlanamıyorum. Öldüm öleceğim. Ha şimdi öldüm. Kaybetti.
Arkadaşlar, bugünlük de bu kadar olsun. Bu sefer çok az çektim. Yani bu ikinci videom olmasına rağmen yani az çektim. Bursa Ağrı'ya dönünce internet bol olacak. Size her gün video atta, atma şansım olacak. Yani bazen evde evde olunca, yani dışarıya çıkmazsam size video atarım. Çıkarsam atamam. Ama atmaya da çalışacağım. Hadi bu adımı da değiştireceğim. Görüşürüz. Bayramınız mübarek olsun. Bay bay.